Gördü mü? Her an gelebilir yani. Abi şu kollara bak, bu ne? Bu bizi yakalarsa var ya, üstümüze otursa zaten yani. Arkadaşlar merhaba. Bugün Launch Lady isimli bir oyun oynayacağız. Şimdi bu oyunda bir tane öğrenci var, tamam mı? Ve bu öğrenci beyinsiz olduğu için sınavları yapamıyor. Ve ne yapması lazım bunun? Kopya çekmesi lazım. O yüzden gecenin köründe okula geliyor. Ve şansa bak abi, okulda manyak bir tane karı varmış gece nöbet tutan. Ve bu da yani temizlikçi gibi bir şey bu, tamam mı? Hani böyle yani şeyde olu şey olur ya. Medkit bulduk bu arada. Çok iyi, anahtar da bulduk. Ee, nasıl diyeyim, böyle yemek yedikten sonra masaları silen falan, onun gibi bir şey. Benim anlamadığım şey, bu kadının öğrencilerin kopya çekmesini niye bu kadar takıyor? Anlamadım. Hocaların falan takması gerekmiyor mu abi bunu? Yani burada da bir kağıt bulduk bu arada. Ha, sesi bu arada yakından geliyor ha. Şimdi bizim on tane kopya kağıdı bulmamız gerekiyor. Şu anda sadece bir tane bulmuşuz. Merdivenlerin anahtarını da bulduk. Şimdi okuldaki her yeri arayıp on tane kağıdı bulmaya çalışacağız. Bu manyağı ölmeden. Bir tane daha bulduk. Daha hiç gelmedi. Şanslıyız. Ama sesi yakından geliyor yani. O yüzden her an gelebilir yani. Burada da hiçbir şey yok. Burayı açamıyoruz. Hallway A'nın anahtarını bulmamız gerekiyormuş orayı açmak için. Hallway B'ye de ileriden gidiyormuşuz ama şu anda bizde sadece merdivenlerin anahtarı olduğu için ikisini de açamayacağız. Buraya baktık mı hiç? Abi geldi bu. Nerede? Sesi geldi daha yeni. Sesi buradan geliyor galiba. Ağzına sıçayım. Bunu kapat. Gördü mü? Görmedi lan. Ne oluyor abi, seslere bak. Seslere bak, bu ne? Bu bizi yakalarsa var ya, üstümüze otursa zaten yani mefta. Oo, çok iyi yırttık bu arada. Çok ucuz yırttık. Ağzımıza sıçacaktı orada. Ama bizim geri oraya gitmemiz gerekiyor. Merdivenlerin kapısı bura mı? Evet buraymış. Evet, merdivenlere geldik. Şimdi üst kata bakalım abi. Nasıl bir beyin varsa gecenin artık saat kaçında gelmişiz burada. Kopya kağıdı arıyoruz ya. Sesi tekrardan çok yakında gelmeye başladı. Şu ışığı bir kapatacağım. Evet orada. Gördüm daha yeni. Aa, nereye gideceğiz? Açıldı buranın kapısı. Şurada bir ışığı aç. Ee, değişik bir yere geldik. Geliyormuş. Hayır. Gördü ya. Abi ağzına senin ben. Bağırma orospunun evladı. Şu anda medkitimiz olduğu için tamamen oyun bitmedi. Şimdi kendimizi kaldırabiliyoruz abi. Abi bana ver şu kopya kağıtlarını, siktir olup gideyim ya. Ha, bir tane daha bulduk. Dördüncüyü de bulduk. Şimdi bu katı tamamen dolaşmadık değil mi? Lan bağırıyor bu it herif. Bu ne? Ne giriyorsa artık öyle bir bağırdı ki. Sesi çok yakından geliyor yine. Oğlum bu bize geliyor. Hayır. İçeri gir. Gördü ki artık. Görmedi lan.
Sende bir gram beyin varsa ben yaşamayayım abi. Herif görmedi oğlum bizi. Ne koyduğum artık ne kadar kilo almışsa yani göz nöronlarına enerji yetmiyor göbekten. Herif göremedi bizi. Bir tane daha bulduk. Beşinciyi de bulduk abi. Şu an yani bayağı bulduk. Abi yine sesi çok yakınlardan geliyor. Benim anahtar bulmam lazım. Oo arkadaşlar bir tane daha şey bulduk. Kopya kağıdı bulduk bir tane daha. Ama hala anahtar falan bulamadım. Benim anahtar bulmam lazım şu anda. Arkadaşlar şu an yine peşime takıldı. Şu anda bir yere pustum ve e, bekliyorum abi gitmesini. Şu an bizi kaybetti gibi. Ne oldu abi? Bu arada gözükmedim de yani birden uzaktan bağırıp beni kovalamaya başladı. Kafayı yedi iyice. Sesi hemen yanımdan geliyor bu arada. Nerede şu anda hiçbir fikrim yok. Miş gibi. Ve ben hala anahtar falan bulamadım ya. Yine sesi gelmeye başladı, ben ışığı kapattım. Nereden geliyor oğlum bunun sesi? Ha orada geliyor. Gördün mü lan bizi? Sıçtık. Ha geri döndü. Buraya hiç bakmadık mı? Buradan da çıkmadı ya. Ya bu yine geldi ya. Ağzına senin çıkardığın seslerin de senin de içinden geçeyim, tamam mı? Ah yine öldük.
Vah dedi.
Ölmedik gerçi, bayıldı. Medkitimiz olduğu için. Arkadaşlar ben Hallway B'nin daha yeni tam burada anahtarını buldum da ben kayıtta değildim. O yüzden orayı çekemedim yani. Ve bunun sesi geliyor. Ee, nerede bu? Yok ya onun sesi gelmiyor. Rüzgar sesi falan geliyormuş. Aa! Gördü bizi. Ağzına sıçayım, geliyor. Lan! Aa kaybetti. Abi şu kollara bak, bu ne? Allah'ın öküzü ya. Bildiğin danaya benziyor oğlum bu. Bu ne? Neyse anahtarı bulduk. Şimdi Hallway B'ye gitmemiz lazım. altı tane kopyamız var şu anda. Kopya kağıdımız yani. Şimdi e, neyi aldık biz yeni olarak? C vardı. B'yi aldık galiba. Bak ne oluyor? Aa B'yi açtık. Lan yine mi gördü? Arkadaşlar geliyor yine. Hayır ya. Abi nasıl gördün? Şu an ölmüş olabiliriz bu arada. Medkitimiz var mıydı? Abi öldük ya.
Adam öldü amına.
Neyse abi bu bölüm de bu kadar olsun. altı tane kitap bulduk. Bu oyunu bitirmeye çalışabilirim sonra bir daha. Ama bu bölüm bu kadar olsun. Sonra belki bitirmeye çalışırız. Bay bay.